Yuki-onna, Kar Kadını. Soğuk bir kış gecesiydi. Kar fırtınası dağları ve vadileri beyaz bir sessizliğe gömmüştü. Yoichi adında genç bir oduncu, yaşlı ustası Minokichi ile birlikte dağda odun kesmekten dönüyordu. Fakat fırtına o kadar şiddetliydi ki yollarını kaybettiler ve donmamak için terk edilmiş bir kulübeye sığındılar. Gece yarısı geldiğinde fırtına daha da şiddetlendi. Minokichi derin bir uykuya dalmıştı. Ama Yoichi'nin içini garip bir ürperti kapladı. Kapıdan incecik bir ses süzüldü ve kulübenin içine dolmaya başladı. Sis yavaşça şekil aldı ve bembeyaz bir kimono giymiş, uzun saçlı, yüzü porselen gibi beyaz bir kadın ortaya çıktı. Bu Yuki Onna'ydı. Karın ruhu. Yuki Onna Minokichi'nin üzerine eğildi ve soğuk nefesiyle onun ruhunu emdi. Yaşlı adam sessizce son nefesini verdi. Yoichi korkudan dona kalmıştı. Ama gözlerini de kadından ayıramıyordu. Kadın çok güzeldi. Yuki Onna Yoichi'ye döndü, buz mavisi gözleriyle onu süzdü ve soğuk bir sesle konuştu. Sen genç ve yakışıklısın. Bugün seni bağışlayacağım. Ama sakın bu geceyi kimseye anlatma. Aksi halde geri dönerim. Yoichi ölüm korkusuyla başını salladı. Kadın sis gibi yok oldu ve fırtına dindi. Zaman geçti, Yoichi köyüne döndü, hayatına devam etti. Ve bir gün güzel bir kadınla tanıştı. Adı Yuki'ydi. Zarif, sessiz ve soğuk bir güzelliği vardı. Evlenip mutlu bir hayat kurdular. Yuki ev işlerinde zarifti. Çocuklarına sevgiyle bakardı. Fakat kış aylarında camdan dışarı uzun uzun bakar, kar tanelerini sessizce izlerdi. Aradan uzun zaman geçti. Yoichi o yıllar önce başına gelen korkunç olayı hatırladı. Ateşin başında otururken Yuki'ye dönüp anlattı. Bir zamanlar kar fırtınasında kaybolmuştum. Yaşlı ustam oracıkta donup gitti. Ama bana bir kar kadını acımıştı. Eğer bu hikayeyi birine anlatırsam beni öldüreceğini söylemişti. Yoichi sözlerini bitirdiğinde Yuki'nin yüzü bembeyaz kesildi. Gözleri donuklaştı ve odada soğuk bir rüzgar esti.
"Ben o kar kadınıyım," dedi Yuki Onna. Gözlerinden yaş yerine buz kristalleri süzülerek. "Sana merhamet etmiştim. Ama sen şimdi sözümü bozdun." Yoichi korkuyla geri çekildi. Yuki Onna bir an tereddüt etti. Sonra yumuşayan bir sesle devam etti. "Çocuklarımıza iyi baktın. Bu sefer seni yine bağışlıyorum. Ama bir daha asla beni göremeyeceksin." Bir anda sis gibi dağıldı. O günden sonra Yuki bir daha köye asla dönmedi. Ancak her kış gecesi Yoichi çocuklarını ısıtırken camın dışında süzülen kar taneleri arasında Yuki Onna'nın silüetini gördüğünü söylerdi. Ve hala anlatılır ki kar fırtınası bastırdığında dağlarda yalnız dolaşanlar dikkatli olmalı. Çünkü Yuki Onna hala orada, karın kalbinde saklıdır.